Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarıma hoş geldiniz. Aracıma yeni bir uygulama yapacağım. Ne Zeki abi sen söyle.
Isıtmalı cam takacağız.
Aynen arkadaşlar.
Yani Focus 2'de çok görülmemiş bir şey. Isıtmalı sensörlü cam takacağız.
Yalnız Zeki abi görmemiş ama tabii biz Ford'un içinde olduğumuz için biliyoruz arkadaşlar. Normalde 2008 kasalarda teknopaketlerde bu opsiyon olarak sunuluyor. Türkiye'de de belirli kesim almış durumda. Ondan dolayı camcıların yanına gittim. Hatta Zeki abinin ilk yanına geldim. Ne dedin Zeki abi?
Ben Focus 2'de görmedim dedim. Sonra sorduk, varmış yani.
Evet arkadaşlar varmış. Sağ olsun şöyle bir durum da gerçekleşti. Biz ilk baktık Zeki abigil bana Olimpiyayı önerdiler. Yani daha doğrusu Olimpiya'nın varmış. Doğru mu abi?
Evet, hep bütün yerli firmalarım var ama biz Olimpiyayla çalıştığımız için Olimpiya cam demiştik.
Ama sağ olsunlar arabamı da beğendiler. Benim hoş sohbetimi de beğenmişler. Allah razı olsun. İthal olan Alman malı Pilkington'un.
Pilkington. Pilkington, evet, cam bulduk bir tane. Onu takacağız inşallah.
Şimdi birazdan kesimlerine geçeceğiz. Zeki abi zaten işlemleri yapacak. Zeki abi nasıl bir işlemler yapılacak? Bir hafiften kısa bahseder misin?
Sökeceğiz, takacağız. Her gün yaptığımız işlemi aynısını yapacağız. Tabii bunda bir bağlantıları var. Resistans bağlantıları. Onları monte edeceğiz.
Ortalama ne kadar zaman alacak?
Bir saat içinde bitecek inşallah.
Bir saat içinde bitecek. Zaten arkadaşlar Zeki abigil işlem yaparken ben hani onun küçük videolarının yani kestiği yerleri falan küçük küçük göstereceğim sizlere nasıl yapıldığını. Hem bilgi sahibi olursunuz hem de yaptırmak isteyen arkadaşlar Ağtaş Otocam'a gelip kendilerinden fikir ve bilgi alıp anlaşırlarsa yaptırma imkanları olur. Açması 2519 yolun hemen ana yolun hemen kenarında arkadaşlar.
Yolun kenarında.
Gelip uğrayıp yani iş yaptırmak önemli değil, bu insanları tanımak önemli arkadaşlar. Bakın ben yani geldim, pişman değilim.
Estağfurullah.
Sağ olsunlar hem iyi karşıladılar hem de efendi insanlar. Yani biz videolarımdan da anladığınız gibi insan kazanmaya çalışıyoruz. Yani bunlar gelip geçici şeyler. Doğru mu abi?
Doğrudur. Biz de aynı.
Ama
Biz de insana değer veriyoruz. Yani bunlar gelip geçici şeyler.
aynen öyle. Biz gelip geçici şeyler ama yaptığımız işler tabii güzel şeyler.
Yaptığımız iş
Biz de bunları değerlendirip sizlere faydalı olmaya çalışacağız. Arkadaşlar buradaki dikiz aynasının biliyorsunuz benim burada yağmur sensörü var. Şurada. Doğal olarak buradaki dikiz aynası falan hepsini söktük. Şöyle şu şekilde. Şimdi bakın ben dışarı çıkacağım.
Anahtar bende yok. Ha, anahtar şeyde, üstünde. Şimdi arkadaşlar bakın buradan böyle fitil vardı. Şöyle. Şu anda zaten sallanıyor. Zeki Usta çıkartıyor şu anda. Şöyle.
Abi bir saniye.
Tabii. Evet. Aynı zamanda buradaki ve buradaki ve buradaki parçalar sökülüyor. Var mı bir sıkıntı?
Yok abi, niye sıkıntı?
Ha, iyi. Bari kendini tanıt insanlara.
Camcı ya.
<laughs> Camcı güzel. <laughs> Şimdi arkadaşlar kardeşim buranı böyle camını söktü şu anda. Gördüğünüz gibi ön camı temizliği yapılmak için söküldü. Şuralara ne yapıyorsun şimdi? Şuralara.
Eski silikonları temizliyoruz, yerine yenisini çekeceğiz.
Bir saniye şöyle alayım. Evet.
Eski silikonları kazıdık, yerine yenisini çekeceğimiz için yeniden temizleyeceğiz. Sileceğiz buraları, üstüne yeni silikon gelecek.
Evet.
Yani
Ondan sonra şuralarda şu kronikleri de söyler misin sana zahmet?
ya bu çıkma, bu fokusların genel hastalığı yani. Bu sürekli çıkan bir şey yani bunu.
Şu parça.
Ya bu eğer düzgün bir şekilde takmazsanız bunu, yani bunu göğüste yarın göğüste cam arasında gelen bir fitil. Yani düzgün takılmazsa yarın cam üstündekini çıktığı zaman ta camı söktürmek zorunda kalırsınız bunu yerine oturtturmak için.
Aynen. Aynen, yani işçiliğin düzgün yapılması gerek.
Tabii.
Şimdi sevgili arkadaşlar, dükkanın sahibi Fazlı abi. Fazlı abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Camımız bu arkadaşlar. Focus'un orijinal.
Orijinal Pilkington Alman malı, ön camı ısıtmalı, sensörlü camını Vural abiye arabana takacağız.
Sağ ol abi. Şimdi normalde biz Olimpiya ile anlaştık önce. Dedik Olimpiya.
Evet, Olimpia'nın camı da kaliteli bir cam. Sonra
Ama yerli bir mal. Bunun yanında birazcık daha şey.
bu arkadaşta vardı Pilkington, daha iyiydi. Gerçi Olimpia'nın camı da güzel, kaliteli bir cam.
Ama bunun yanında evet.
Tavsiye ederim. Vural abi bunu tercih etti. Biz bunu taktık.
Evet. Arkadaşlar camın bu şekilde gördüğünüz gibi.
Evet. Evet.
Şurası şase bölmesi.
Evet. Altlar ısıtmalı.
Altlarda ısıtmalar. Sağlı ve sollu olarak oluyor biliyorsunuz.
Evet. İnşallah Vural abi memnun kalır.
İnşallah.
Biz de memnun oluruz.
İnşallah abi.
<laughs> Güzel günlerde kullanır.
Sağ olasın abi.
Hadi.
Arkadaşlar ben şu şekilde sizlere şeyi göstermek istiyorum. Bu çıkan eski camım benim. Şimdi normalde şurası yok. Zeki abi burayı takacağını söyledi. Zeki abi gördüğünüz gibi yağmur sensörünün yerini yapıyor. Hatta ben size şöyle göstereyim. Şu şekilde Evet. Kardeşimiz burada. Evet, Fazlı abi burada.
Ali Başkan burada.
Ali Başkan burada. Evet. Arkadaşlar bu ekibe tanışmanızı tavsiye ediyorum ben. Gerçekten de çok cana yakın ve de çok efendi insanlar. Ben tanıştığıma, hani bunu yapmak amaç değil, tanıdığıma memnun oldum. Zeki abi.
Efendim abi.
Şimdi o sürdüğü malzeme nedir abi?
Şu mu?
Evet.
Primer yani bu şeyin silikonu astarı aynı zamanda da boya vazifesi de görüyor yani burada.
Aynı oraya şeklini vereceğiz yani, öyle mi?
Aynen öyle. Oraya şeklini.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi orijinal camın şeklini verdirdik oraya. Koray normalde burada çalışıyor kendisi. Şöyle beraber Koray, seninle beraber gösterelim. Kompresör de tam çalışacak zamanı buldu ha.
Güzel bir siliyorsun abi.
Arkadaşlar şu anda işlemler bitti. Şu şekilde bakın gördüğünüz gibi. Sadece şu anda yağmur sensörünü yerleştirmedik. Yağmur sensörünü ne zaman yerleştireceğiz?
Yağmur sensörünü kurusun, yarından sonra gelir.
Tamam. Ondan sonra yerleştireceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi son aşamaya geldik. Gördüğünüz gibi şurası orijinal bir şekilde oldu. Şu anda Zeki abi bu silikonunu yapıştıracak. Yağmur sensörü de yerleştirildi. Şu şekilde. Görüntüsü böyle oldu. Bu şekilde. Hatta içeriden şimdi göstereyim sizlere. Bakın arkadaşlar. Burası bu şekilde oldu. Yalnız burayı şimdi videoda gösteriyorum bu şekilde ama yağmur sensörünü yerleştirilmesi 2 gün aldı. Zeki abinin dediğine göre şuradaki malzemenin donması gerekiyormuş 2 gün boyunca. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.